Medine gecenin derin bir sessizliğine gömülmüştü. Sokaklar karanlıktı. Evlerin kapıları kapanmış, insanlar istirahate çekilmişti. Ay ışığı kerpiç duvarların üzerine düşüyor, rüzgar hafifçe esiyordu. Ama Medine'de o gece uyumayan biri vardı. Müminlerin emiri Hazreti Ömer bin Hattab hilafet makamında olmasına rağmen kalbi huzur bulamıyordu. Çünkü o bu makamı bir üstünlük değil, ağır bir sorumluluk olarak görüyordu. Yatağında dönüp duruyor, içinde tarif edemediği bir sıkıntı hissediyordu. Kendi kendine ya Ömer, ya Allah'ın kullarından biri bu gece açsa, ya bir mazlumun duası göğe yükseliyorsa, ya bir yetim gözyaşı döküyorsa diye düşünüyordu. Bu düşüncelerle daha fazla duramadı. Abasını giydi, kimseyi uyandırmadan evinden çıktı ve Medine sokaklarında yürümeye başladı. Çünkü o inanıyordu ki yöneticilik sarayda değil, sokakta öğrenilirdi. Şehrin kenar mahallelerine doğru ilerlerken kulaklarına ince bir ses geldi. Bir çocuk ağlıyordu, sonra bir başkası. Ses kesilmiyor, aksine daha da iç burkucu hale geliyordu. Hazreti Ömer durdu, kulak verdi. Ağlama sesi yıkık dökük bir evden geliyordu. Evin önüne yaklaştı. Ocakta kaynayan bir tencerenin dumanı yükseliyordu. Ama ortada yemek kokusu yoktu. Kapıyı çaldı. İçeriden yorgun bir kadın sesi geldi. Kim o? Hazreti Ömer. Yoldan geçen bir yolcuyum. Çocukların neden ağlıyor diye sordu. Kapı açıldı. Karşısında yüzü solgun, elleri titreyen bir kadın vardı. Arkasında açlıktan ağlayan küçük çocuklar duruyordu. Kadın gözlerini yere indirerek, "Açlar. Günlerdir yiyeceğimiz yok. Tencerede sadece su kaynatıyorum. Uyusunlar diye onları kandırıyorum," dedi. Hazreti Ömer'in boğazı düğümlendi. Kalbi sıkıştı. Peki neden kimseye haber vermedin diye sordu. Kadın acı bir tebessümle, "Kime gideyim? Halife Ömer bizim halimizden haberdar mı? Allah bu çocukların hesabını Ömer'den sorar," dedi. Bu sözler Hazreti Ömer'in kalbine hançer gibi saplandı. Gözleri doldu. Başını Hazreti Ömer ona dönerek, "Kıyamet günü benim günahlarımı da sen mi taşıyacaksın?" diye cevap verdi. Çuvalı sırtına aldı ve aynı eve geri döndü. Kadın onu görünce şaşırdı. Hazreti Ömer çuvalı yere bıraktı. Hiç konuşmadan ocağın başına geçti. Yemeği kendi elleriyle pişirdi. Çocukların önüne koydu. Çocuklar yedikçe yüzleri gülmeye başladı. Hazreti Ömer bir kenarda oturdu, onların gülmesini izledi. Çünkü o biliyordu ki bir çocuğun tebessümü koca bir dünyanın yükünü hafifletirdi. Çocuklar doyunca kahkahalar yükseldi.
Hazreti Ömer içinden, "Şükürler olsun Allah'ım" dedi. Ayrılmak üzere ayağa kalktığında kadın sordu. "Sen kimsin?" Hazreti Ömer durdu, derin bir nefes aldı ve "Ben Ömer'im" dedi. Kadının dizlerinin bağı çözüldü. Gözleri doldu. Titreyen bir sesle "Ben seni bilmeden" demek istedi. Ama Hazreti Ömer sözünü kesti. "Suç benim, seni bu halde bırakan benim" dedi ve sessizce oradan ayrıldı. O gece Hazreti Ömer sabaha kadar uyuyamadı. Secdeye kapandı. Gözyaşları sakalını ıslattı. "Allah'ım" dedi, "Ömer'i affet, Ömer'i adaletle yaşat ya da bu emaneti ondan al." Çünkü o biliyordu ki adalet sadece hüküm vermek değil, aç bir çocuğun sorumluluğunu taşımaktı. Yıllar geçti. O çocuklar büyüdü. Kimi ilim sahibi oldu, kimi ticaretle uğraştı, kimi Medine sokaklarında insanlara yardım etti. Ama hepsi o geceyi hiç unutmadı. İçlerinden biri yıllar sonra şöyle dedi. "Biz açlıktan ağlarken bir halife sırtında çuvalla kapımıza geldi. İşte İslam budur, işte adalet budur, işte sorumluluk budur." Mekke sıcağı şehrin üzerine ağır bir yük gibi çökmüştü. Güneş gökyüzünde yakıcı bir ateş topu gibi duruyor, taşlar kızıyor, nefes almak bile zorlaşıyordu. Bu şehirde güçlü olan konuşur, zayıf olan susardı. Soyu olan değer görür, köle olan horlanırdı. İşte böyle bir zamanda Mekke sokaklarında yankılanan bir ses vardı. Kimsenin duymak istemediği ama göklerin işittiği bir ses. Ahad, Ahad. Bu sesi çıkaran kişi zengin bir tüccar ya da soylu bir kabile reisi değildi. O, Habeşli bir köleydi. Adı Bilal bin Rebah'tı. Sahibi Ümeyye bin Halef'in malıydı ama kalbi artık yalnızca Allah'a aitti. Bilal Mekke'de köle olarak doğmuş, teninin rengi ve köleliği yüzünden küçümsenmişti. Hayatı boyunca emir almış, hiçbir zaman söz hakkı olmamıştı. Ancak bir gün Hazreti Muhammed'in anlattığı hakikati duyduğunda kalbinde kapanmış bir kapı açıldı. Tek olan bir Allah, herkesi eşit yaratan bir Rab, üstünlüğün sadece takvada olduğu bir din. Bilal bu sözleri duyduğunda kalbi titredi ve iman etti. Ama bu iman ona rahatlık değil, acı getirdi. Ümeyye bin Halef, Bilal'in Müslüman olduğunu öğrendiğinde öfkeyle deliye döndü. Kölesinin kendi putlarını reddetmesi onun gururuna ağır gelmişti. Bilal Mekke'nin en kızgın saatinde çöle sürükledi. Onu kumların üzerine yatırdı ve göğsüne ağır bir kaya koydurdu. Güneş tepedeydi. Susuzluk dudaklarını çatlatmıştı. "Putlarını öv, Muhammed'i inkar et" diye bağırdı. Ama Bilal'in dudaklarından sadece tek bir kelime döküldü. Ahad. Bu tek kelime işkenceyi artırdı.
Günlerce sürdü bu zulüm. Mekke halkı geçerken durup izledi. Kimi alay etti, kimi başını çevirdi. Ama Bilal susmadı. Çünkü o biliyordu ki beden zayıf düşse bile iman güçlü kalabilirdi. Bir gün Hazreti Ebubekir bu manzarayı gördü. Gözleri doldu, kalbi sızladı. Hiç tereddüt etmeden Ümeyye'ye gitti ve Bilal'i satın aldı. Bedeli yüksek oldu ama Hazreti Ebubekir için bu bir kurtuluştu. Bilal özgür kaldığında ilk defa zincirsiz nefes aldı ama onun imtihanı bitmemişti. Müslümanlar Medine'ye hicret ettiğinde Bilal de bu yolculuğa katıldı. Çöl uzun, yol zorluydu ama kalbi huzurluydu. Medine'de yeni bir hayat başladı. Mescit inşa edilirken Bilal de taş taşıdı, çalıştı, ter döktü. Bir gün namaz vakitlerini insanlara duyurmak için bir çağrı gerekti. Hazreti Peygamber Bilal'e döndü ve "Bilal ezanı sen oku" dedi. O an Bilal'in kalbi titredi. Bir zamanlar köle diye aşağılanan o adam şimdi Allah'ın adını insanlara duyuracaktı. Mescidin yanına çıktı, gökyüzüne baktı ve ilk defa ezanı okudu. Allahu Ekber. Bu ses Medine sokaklarında yankılandı. Ama aslında zulme karşı bir haykırıştı. Yıllar geçti, Bedir, Uhud, Hendek yaşandı. Bilal her zaman Resulullah'ın yanındaydı. Mekke fethedildiğinde Hazreti Peygamber ona Kabe'nin üzerine çıkıp ezan okumasını söyledi. Bir zamanlar sürüklenen Bilal şimdi Kabe'nin üzerindeydi. Mekke halkı aşağıdan bakıyordu. Kimi ağladı, kimi başını eğdi. Çünkü bu Allah'ın adaletiydi. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde Bilal'in dünyası karardı. O günden sonra Medine'de ezan okuyamadı. Çünkü Muhammedun Resulullah dediğinde sesi boğazında düğümleniyordu. Şam'a gitti. Yıllar sonra rüyasında Hazreti Peygamber'i gördü. Onun çağrısıyla Medine'ye döndü. Hasan ve Hüseyin'in isteğiyle bir kez daha ezan okudu. O gün Medine ağladı. Çünkü o ses sadece bir ezan değil, sabrın, imanın ve teslimiyetin sesiydi. Bilal bin Rebah'ın hayatı şunu öğretti. Zincirler bedende olabilir ama iman kalbi özgür kılar. Allah ezilenin sesini mutlaka duyar.